Evet arkadaşlar, 6. sınıf 1. ünitenin konusu, daha doğrusu genel olarak konuları 5. sınıf 1. ünite konularına çok benziyor, onu söyleyeyim. Dolayısıyla biz 6. sınıf 1. ünitenin konuları üzerinde çok durmayacağız. Açık söyleyeyim, bize esas ilgilendiren, esas önemli yerler nerede? İkinci ünitede. Biraz uzun bir ünite ama çok eğlenceli, çok keyifli bir ünite. Benim böyle anlatmaktan en çok keyif aldığım ünitelerden biridir 6. sınıf 2. ünitesi. Ama tabii hatırlamak açısından bir bahsetmek lazım. Bizim rol dediğimiz bir kavram vardı, değil mi? Rol. Neydi bu rol? Bir işte bir kimsenin üstüne düşen görev. Yani bu çok basit bir tanım aslında ama birazcık daha böyle açacak olursak ne diyebiliriz buna? Bakın arkadaşlar, her insanın toplum içerisinde bulunduğu gruplar vardır. Ya gruptan kastım ne? Aile bir gruptur, sınıf bir gruptur. İşte bulunduğun basketbol takımı, futbol takımı, bunlar bir gruptur. Bu gruplar içerisinde de bizim sahip olduğumuz roller vardır. Mesela aile grubu içerisinde senin rolün nedir? İşte evlat. Annene babana göre evlatsın sen, çocuksun. Kardeşin varsa ona göre abisin, ablasın veya kardeşsin, dedene göre torunsun. E şimdi sınıfta sen evlat değilsin. <laughs> Sınıfta çocuk değilsin. Sınıfta nesin? Öğrencisin. Sınıfta öğrencisin. Peki sınıfta öğrenciyken işte futbol takımında stopersin, kalecisin veya takım kaptanısın veya voleybol takımında işte neydi o? Servisçisin mesela. Servis atan işte oyuncu neyse. Bir babayı ele alalım. İşte ailede babadır, iş yerinde öğretmendir. İşte halı saha <laughs> takımında kalecidir vesaire. Eşine göre kocadır, değil mi? Şimdi insanın her grupta farklı rolü var. Ve bu rollerin de getirmiş olduğu sorumluluklar var. Bakın işte esas sıkıntılı nokta burası zaten. Kardeşim bir tane rolün, bir tane de şeyin sorumluluğu yok. Eve gidiyorsun. Başka sorumluluklar var. Efendime söyleyeyim, okula gidiyorsun. Başka sorumluluklar var.
İşte futbol takımına gidiyorsun, başka sorumlulukların var. Hangisini aklında tutacağını şaşırıyorsun. Kafan Android'e dönüyor. Bazen sorumlulukları karıştırabiliyorsun. Değil mi? Hiç oluyor mu karıştırdığınız? Kendinizi hiç evde mesela kaleci zannediyor musunuz? Veya sınıfta torun zannediyor musunuz? <laughs> Evet diyenler var. Güzel. <laughs> Güzel. Ya niye bu kadar her şey karmaşık? Keşke her şey daha basit, daha <laughs> okulda nineyim ben. <laughs> Okulda dedeyim. <laughs> İşte spor kulübünde halayım falan, amcayım, dayıyım. <laughs> Evet. Kendini yazılım mühendisi zanneden var. Şimdi arkadaşlar aslında olay şundan ibaret. Yani her şey daha basit olabilir miydi? Daha düz olabilir miydi? Ne gerek vardı her şeyi bu kadar karmaşıklaştırmaya? Maalesef şöyle bir durum var. Biz insan olarak sosyal varlıklarız. Dolayısıyla bir toplum içerisinde yaşamamız gerekiyor. Ha sen diyorsan ki ben bütün rolleri ve bu rollerin bana dayattığı bütün sorumlulukları reddediyorum kardeşim. Ödev yapmak istemiyorum. Okula gitmek istemiyorum. Sabahın 6.30'unda sıcacık yatağımdan çıkmak istemiyorum. Yatağımı toplamak istemiyorum. İşte masadan tabağımı kaldırmak istemiyorum. Değil mi? <laughs> Bunları düşünüyor musunuz? <laughs> Ecrin süpersin ya. Ecrin diyor ki ben evde konuşmak için diyor öğrenci gibi el kaldırıyorum. <laughs> Yani tabii şimdi bunları istemiyorsan eğer ne yapman gerekiyor? Tası tarağı toplayacaksın, 3-5 tane koyun alacaksın, bir dağ başına yerleşeceksin. Orada işte koyun besleyip ne bileyim hormonsuz domates yetiştireceksin. Böyle medeniyetten uzak bir şekilde yaşayacaksın. 2 tane de tavuk alırsın, onlar da yumurta falan yaparlar. Bunu yaparsanız ne rol var ne sorumluluk var, hiçbir şey yok mesela. Ha diyorsan ki ben dağ başında tek başıma yaşayamam. Benim toplumla kaynaşmam, bütünleşmem lazım. O zaman bu rollere ve bu rollerin getirdiği sorumluluklara Uyman gerekiyor. Bu çok net. Yani ikinci bir seçenek işte dediğim gibi hani dağ başına gitmek var. Başka da seçenek yok. Ama burada mesele şu. Bulunduğunuz gruplar içerisinde sahip olduğunuz roller ve bunların size yüklediği sorumluluklar, bunlar sağlandığı takdirde gerçekten çok kolay bir hayatınız olabiliyor. Mesela, şimdi bunları birbirine karıştırmamak lazım. Kardeşim, sen bir toplum içerisinde yaşıyorsun. Toplumda sahip olduğun roller var. Bu rollerin sana dayattığı sorumluluklar var. Yani şimdi bununla birlikte sahip olduğun bazı haklar var. Bu hakların getirdiği bazı sorumluluklar var. Sen diyorsan ki ben eğitim hakkım var benim. Doğuştan eğitim hakkımdan faydalanmak istiyorum. Var mı abi? Hepinizin eğitim hakkı var. Tamam. O zaman eğitim hakkından faydalanmak istiyorsan, eğitim hakkını kullanmak istiyorsan bunun sana getirdiği sorumlulukları da kabullenmen lazım. Sen eğitim hakkını kullandığın anda öğrenci oluyorsun. Öğrenci olmanın getirdiği sorumlulukları kabul ediyorsun. Yani bir öğrenci dersine zamanında gelir, verilen ödevleri yapar, sınıfını temiz tutar, okulunu temiz tutar, okuldaki sıraya, masaya vesaireye zarar vermez. Ben şimdi sınıfa giriyorum, bakıyorum tavanda ayak izi var. Evet, tavanda ayak izi var. Kardeşim, <laughs> sebebi neydi ki? Sebebi neydi? Yani <laughs> mesela tavanda ayak izi yapmaya iten motivasyon neydi? Neden? Evet, sınıfta Spider-Man var. Sınıfın içinde Spider-Man var. Sınıfın içinde bir tane Peter Parker var. Onu bulursam tebrik edeceğim. Gerçekten tebrik edeceğim. Yani şimdi gerek yok değil mi arkadaşlar? <laughs> Tavana ayakkabıyla basmaya gerek yok. Evet, yapıyorlar. Ayakkabı fırlatıyorlar. Doğru. Aksi takdirde Evet. Şimdi bizim bu sahip olduğumuz rollerin bir kısmı doğuştan, bir kısmı sonradan geliyor. Mesela kimse doğuştan öğretmen doğmuyor ya kimse doğuştan doktor doğmuyor, değil mi? Buna sonradan sahip oluyorsun. Yani doğuştan kaleci olan var mı? Bakmayın bazen diyorlar ki üf bu adam çok iyi kaleci. Ya adam doğuştan kaleci. Onu abartmak için söylüyorlar yani. Öyle doğuştan <laughs> kaleci olan yok. Ama doğuştan ne olursun? Doğuştan çocuk olursun. Doğuştan kardeş olursun. Evet, insan olursun. Ama doğuştan anne olmazsın, doğuştan baba olmazsın, doktor olmazsın, doğuştan işte ne bileyim sınıf başkanı olmazsın. O yüzden ayrımını iyi yapmak lazım. Yani hangi roller doğuştan, hangileri sonradan kazanılıyor. Bak şimdi, bak mevzuya bak. Evet. Şimdi bu kim? Mete. Bakın Mete'ye iyi bakın. Mete'nin hikayesini anlatacağım şimdi. Bu Mete denilen arkadaş. Heh. Bu Mete. Mete burada ağzında emzik var, görüyorsunuz. Kendisi burada 1 yaşında ailenin en küçük üyesiymiş. Aile içerisinde kendisine evlat, torun, kardeş, kuzen gibi roller verilmiş. Abisiyle, ablasıyla oynamayı çok seviyormuş. Bak şimdi Mete'ye bak. Mete 12 yaşına gelmiş. Yani Mete sizin yaşınızda şu anda. Bak. 6. sınıfa gidiyor ve sınıf başkanı olmuş. Bak. 6. sınıfta sınıf başkanı olmuş, yetmemiş, bir de okul futbol takımının kaptanı olmuş. Yetmiş mi? O da yetmemiş. Resim kursunda da kurs öğrencisi olmuş. Mete şu halle neler başarıyor? Peki söyleyin bana. Hem sınıf başkanı, hem futbol takımının kaptanı, hem de resim kursunda kurs öğrencisi olan var mı aranızda? Ya bak Mete bu. Durur mu? Devam ediyor. Mete 18 yaşına gelmiş. Nedense Mete'nin gözleri bozulmuş 18 yaşında. Herhalde üniversite sınavına hazırlanırken oldu. Çok ders çalıştı. Gözler bozuldu.
Sınavlara hazırlanıyor. Aynı zamanda bakın hem sınava hazırlanıyor. Kazanmıştı üniversiteyi. Ayrıca da lisede arkadaşlarıyla müzik grubu kurmuş, gitar çalıyor. Yani Mete o arada gitar çalmayı da öğrenmiş. Yani bakın Mete 25 yaşında. Eymen'cim helal olsun. Varmış aramızda. Hem futbol takımı hem resim kursu, helal olsun. Mete 25 yaşına gelmiş, gözlükler çıkmış artık Mete'nin. Bak gözlük falan yok. Müzik öğretmeni olmuş. Önümüzdeki Ağustos ayında da evlenmeyi düşünüyormuş. Yani ne bileyim 25 yaş da biraz erken gibi sanki ama ne acelesi varsa Mete evleneceğim diyor. Mete 40 yaşına gelince yine gözlük takıyor. Bakın arkadaşlar bu Mete, bu Mete'nin gözlüğü, bu da Mete'nin bıyığı. Mete'nin artık bıyığı var. Nereden nereye? Bakın burada Crazy Mete var. Çılgın bir Mete. Müzik grubu, gitar falan. Burada da yine şekil, tarz güzel. Ama burada tam bir memur olmuş Mete. Gözlük, bıyık. Anaokulunda müdürlük yapıyormuş. Akşamları eve gidince de çocuklarıyla vakit geçirmeyi çok seviyormuş. Ve Mete 70 yaşında. Artık Mete bir dede. Emekli olmuş. Torunlarıyla oynuyormuş. Bahçesinde çiçek, kümeste hayvan besliyormuş. Bu Mete, Mete'nin sakalı, bıyığı, gözlüğü ve bastonu arkadaşlar. Ya hayat ne kadar hızlı geçiyor fark ettiniz mi arkadaşlar? Mete doğdu, okula gitti, üniversiteye girdi, evlendi, çoluk çocuğu oldu, sonra yaşlandı. Yani aslında işin şakası bir yana burada farklı yaşlarda sahip olduğumuz rolleri gördük. Yani bunlar üzerine konuştuk. İnsanın her yaşta farklı rolleri oluyor. Bu rollerin getirdiği farklı sorumluluklar ve içinde yer aldığımız gruplar itibariyle aynı anda birden fazla role sahip olabiliyoruz. Zaman evet su gibi akıp gidiyor. Peki şimdi şurada bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Şu etkinliği yapalım. Şimdi şu doğru yanlışları yapalım önce.
Bireyler sosyal gruplar içinde farklı ve benzer roller üstlenebilirler. Doğru mu yanlış mı? Hızlıca alalım cevapları. Evet, Emre, Efe, Ecrin, Kerem, Ayşe, Sude, Semih, Berkay bir kere yaz, bir kere yaz Berkay. Arkadaşlar sadece bir kere yazın, tamam mı? Doğru, doğru. Peki roller kişilere haklar sunabileceği gibi sorumluluklar da yükleyebilir mi? 2. Evet. Doğru. Berkay bir kere yaz. Bir daha uyarmayacağım seni. Arkadaşlar bir kere yazın. Görüyorum zaten hepinizin yazdığını. Geçtim. Bireyler doğduğu andan öldükleri zamana kadar hep aynı rolleri üstlenirler. Yani bebek doğdun, kardeş doğdun, ölene kadar kardeş veya torun. Mümkün mü? Değil. Aynı sosyal ortamda bulunan kişilerin rolleri her zaman aynıdır. Yanlış. Canım, aynı sınıf içerisinde biri öğretmen, biri sınıf başkanı, biri öğrenci vesaire olabilir, değil mi? Peki. Buna gerek yok zaten. Şimdi ikinci konuya girmeyeceğim arkadaşlar. Kültürümüz, bunlardan şu anda bahsetmeyeceğim. Bir sonraki derste bunu konuşuyor olacağız.